Ne olacak Serhat? Meleği boşayabilecek mi? Yıldız'ı seviyorsun.
Halef dizisi her zamanki gibi yine bir muhteşem bölümünü geride bıraktı. Serhat'ın Aşir tarafından vurulması Yelduran konağında büyük bir yıkıma yol açtı. Hamile olan Melek komada yatan Serhat'ın başından bir an olsun ayrılmazken Yıldız'a Serhat'ın yüzü dahi gösterilmedi. Bu sultanın açık talimatıydı. Bu karmaşanın ortasında Akif Serhat'ın yokluğunu fırsat bilerek konağın kontrolünü ele geçirdi. Ancak onun niyeti bu geçişi hakimiyeti kalıcı bir güce dönüştürmekti. Bu amaçla hem Melek hem de Yıldız'a yönelik kendi planlarını devreye sokacak. Diğer yandan Kordallı konağında ise işler karışıyor. Ziyan Ağa Serhat'ı vuran aşırı Yelduranlara karşı koruyabilecek aşiretlerin en ağaların üstünde adaletiyle efsaneye dönüşmüş tek kişi olan Babahan'ın yanına gönderdi. Aşırın kadarı Babahan'ın vereceği karara bağlıdır. Bu karar iki aile arasında çatışmaya yeniden yol verecek. Peki arkadaşlar, sizler yeni bölümlerde neler bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizlerde en kısa sürede sizlerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın.